2025-26 sezonu için Anzer Yaylası'nda arıcılık faaliyetlerimiz tabii ki başlamaktadır. Bu yıl Rize'ye çok fazlasıyla bir kar yağışı oldu. Bunun yeni sezonda rekolteyi etkileyeceği kanaatindeyiz. Yani tabii ki şu anda toprakta çok fazlasıyla yağmur suyu ve kar suyu bulunmakta. İnşallah yeni sezonda rekoltenin yüksek olacağı kanaatindeyiz. Bu karların faydası olacak diye düşünüyoruz. Anzer balı bildiğiniz gibi Tarım Bakanlığı onaylı coğrafi işaretli olarak satışı yapılmaktadır. Bu yıl itibariyle Anzer balımızın satışları şu anda yine devam etmektedir. Ama tabii ki balımız yine sınırlı sayı miktarda. Yani zaten çok fazla bal istendiği zaman yollama taraftarı değiliz. Neden? Çünkü bu balı talep eden insanlar genel itibariyle hasta insanlar olması sebebiyle yani hasta insanlara ulaştırmak gayesi içerisindeyiz. Şu anda satışlarımız coğrafi işaretli olarak devam etmektedir. Tabii ki burada bizim tüketicilerimize bir tavsiyemiz bulunmaktadır. Hakiki gerçek Anzer balı almak istiyor iseler coğrafi işaretli, mühürlü, sertifikalı ürünleri kooperatifimizden temin edebilirler. Tarımsal Kalkınma Kooperatif'in burada bir tane logosu bulunmaktadır. Artı Anzer Balı coğrafi işaretli olması hasebiyle Anzer Balı ibaresi bulunması zorunludur. Bunun yanında burada gördüğünüz gibi ve burada da görmüş olduğunuz gibi coğrafi logo bulunması zorunludur. Bu logoyu biz kooperatif olarak biz bile vurmuyoruz. Bu logoyu vuran Tarım Bakanlığı, Rize Tarım İl Müdürlüğü. Burada kare kodu var. Burada kazımalı seri numarası var. Bu kare kodu, bu kazımalı seri numarasını kazıyıp girdikten sonra kare kodun içerisine şurada da seri numarasını arkadaşlar yani müşterilerimiz girdikten sonra bu bal geçerli üründür demesi gerekiyor. Zaten onu söyledikten sonra bu balın orijinal olup olmadığını kendileri de onaylamış oluyorlar. Değerli arkadaşlar, bu yıl Anzer balının kilosu 4000 liradan başladık sezon itibariyle. Şu anda 4000 lira olarak devam etmektedir ama yeni sezonda yani yeni fiyat tabii ki ülkemizdeki ekonomik göz önüne alarak yeni fiyat güncellemesi yapılacaktır. Ama şu anda yine vatandaşlarımızın alım gücünü kısıtlamama adına 4000 liradan yine satışlarımız devam etmektedir. Arkadaşlar tabii ki şu anda arılarımız daha yani kışlıklardan daha dışarıya yani bahara yeni çıktılar. Ama Mayıs itibariyle, Mayıs'ın 20'si itibariyle Anzer Yaylası'na arılarımız çıkmaya başlayacaktır. Haziran'ın 15-20'lerinde de Yukarı Anzer Ballıköy'de olmak üzere Yani tam bal üretimi başlayacaktır. Bu yaklaşık 2 ay sürecektir. Yani Haziran, Mayıs'ın 20'si ile Ağustos'un 15'i 20'sine kadar bal üretimimiz Anzer Yaylası'nda devam etmektedir. Ondan sonra tabii ki sizin de bildiğiniz gibi bal sağımı yapılıyor. Yine Hacettepe Üniversitesi bal analizlerimiz başlayıp dolum yapıldıktan sonra yine tekrardan satışa çıkarılacak yeni sezonda. Değerli arkadaşlar, tabii ki Hacettepe Üniversitesi'nden Aslı hocamızın Anzer Yaylası'nda tüketicilerime orijinal Anzer balını ulaştırma adında artı Anzer Yaylası'nda yani doğada bir flora değişikliği var mı yok mu diye bir çalışma yapmaktadır. Takriben bu 5 sene süreceği kanaatindeyiz. Yani burada özverili bir çalışma yapmaktadır Hacettepe Üniversitesi. Bu kim adına yapılmaktadır? Hem tüketicilerimize orijinal Anzer balını ulaştırmak için hem de üreticilerimizin üretmiş olduğu balda doğada bir flora değişikliği, yani doğa kaynaklı bir flora değişikliği var mı yok mu diye bir çalışması devam etmektedir. Biz de hocamızı bu konuda destekliyoruz. İnşallah verimli bir çalışma sonunda olacaktır diye düşünüyoruz.
Makine.
Şurada habire habire şey yapalım. Şunu da koyalım buraya. Bu da coğrafi işaret. Şu güzel. Evet.